Amına koyayım.
Ana! Bacanak ne dedin sen lan?
Fuck you Turkish.
Koydu mu lan o bana?
<laughs> Oğlum adam adam ne güzel küfretti lan sana.
Oğlum adam resmen vay vay ana vay kodum var. Hayır ben saygıyla selamlıyorum, adam bana koyuyor.
Oğlum. Ulan bacanak, ulan bacanak.
Dört kişi indi.
Dört kişi mi indi?
Dört kere ha- ha- haca gittik geldik. Anadan ya söyle.
Ela insinler.
Evet abi. İnerken gördüm dört kişi.
Oğlum yeni birileri daha indi
Bak fa-
Bu tarafta.
sanki.
silah bulursanız Fatih'e bir silah verin. Ben de bulamadım da.
O yanımda adam var benim. Lütfen lütfen öldürün.
Ana silah yok. Aa. Arabik yapacak bir şey yok ya.
Acıyacak mı lan ya vur ibneyi.
Bir dakika sessiz.
Abi geldi.
Ne oldu lan? He? Ne oldu lan? Bu muydu lan bana koyan?
Bacanak olabilir ya.
Neyse. İnşallah budur.
Bilmem ya.
Yan, yanlış attım valla, yanlış şey atmışım.
Orada abi.
Evet beyler, önümüzde güzel çatışmalar var.
Ya ya. Adam gidiyor lan. Bak ulan nereye gidiyor o? Ayak sesi var.
Bir tanesi benim burada.
Lan Arabik sen miydin lan? Oo. Oğlum seni.
Onur nerede adam?
Abi o gitti. Öldürdünüz herhalde, ayak sesi vardı.
Ben onu hallettim ha. Arabik'ti o.
Şurada adam vardı. Ben çok vurdum şu binada.
Watch out!
Dikkat edin abi, çıkmıştır o.
Abi arkada o kaçıyor kaçıyor. Büyük binanın orada abi.
Büyük.
Bu tarafta. İnce uzun bir bina var ya abi.
Duydum.
Onun arka tarafına doğru gitti.
Adamlar yan binada.
Aha çatıda abi, çatıda. Bu binanın çatısında.
Baygın, baygın. Altta biri daha var. Altta biri daha var. İki baygın, bas. Bas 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 bas.
Adam nerede?
O da gitti. O da gitti. Öldü abi. Abi.
Leşler geldi mi? Ha gelmiş.
Geldi abi.
Düşen var mı? Sağlam mıyız? Fatih nerede? Allah'ım.
Oğlum. Lan gerizekalı S K S ile o adamın canını azalttım ben buradan.
Adam, adam iki saattir ne yapar orada ya? Adam iki saattir oradan bakıyor ya. Rushlıyor.
Abi geliyor.
Marked a location.
Burada.
Onur bura olmaz, bura olmaz, bura olmaz. Geç aşağı, geç aşağı. Açık bura.
Tek başına abi. Elinde silah yok onun ya.
Yapma lan, vurmayalım oğlum o zaman. Lan. Bina arasından biri sıktı, bina arasından biri sıktı.
Aynen.
Aynen.
Bina, bina arasında ses var. Sol taraftan önünüze gelecek. Burada.
Birazcık kastı ama adam olabilir.
Tok, yukarı yukarı Rozoktepe, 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 Rozoktepe.
Kastı abi aynen.
Orada mı adamlar?
Rozoktepe burada durdum burada. Saldım. Burada adam var.
Yürü bacanak bas.
Abi tepede tepede tepede.
Canım az, canım az abi gelin. Adam var.
Adam takla attı la.
Vallahi bir canlı adam vurduk ha. Bir de sana şunu söylemek istiyorum. Hasret rüzgarları çok erken esti.
Hı.
Bir de hangimiz sevmedik. Evet beyler, yolumuza devam edelim. Drop geliyor. Drop'a gidebiliriz. Şöyle okul yapabiliriz. Araba geliyor. Araba geliyor.
Geldi.
Yardır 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 yardır.
Arabayı getirin. Arabayı getirin. Ora tepe arkası. Alttan gidelim abi.
Abi arkadan da araba gidiyor.
Marked a location.
Buraya mı geliyor?
Adam
Abi geliyor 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 abi. Zırhlı araç.
Watch out!
nasıl la? Oğlum onu nasıl öldüreceğiz lan?
Tara tara tara.
Yardır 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 yardır.
Ara abi canım çabuk gidiyor.
Ulan hiçbir şey olmamış gibi gitti.
Ya binelim şu arabaya. Bine, binelim şu arabaya.
Abi sıkanlar var.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Beyler sol taraf sol taraf önümüz var ya, orası sıkıyor. Direkt rushlıyorum, tamam mı? Sizde sizde.
Bas. Bas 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 bas.
Geç abi, bas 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 sağa geç.
Ateş edemiyoruz.
Sizde. Oğlum oğlum ne
Oha.
Bizden ölen var mı?
yaptınız?
Bak.
Canıma bir bak.
Oğlum siz ne yaşadınız ya bugün? Vallahi Allah hiç iyi değilsiniz siz.
Canım sıfır, canım sıfır.
<laughs> Onur yaşamıyor şu anda. Onur yok. Aslında var ama yok. Şuraya dört x'te iki x bırak.
Geldim abi.
Çıkmıyor bazen.
Allah Allah niye ki ya?
Bak yine çıkmadı bacanak. Burada. Tamam devam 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 devam. Hiç durmayalım.
Devam et devam et devam et.
Araba geliyor, araba geliyor.
Tamam, abi geliyorlar.
Oğlum siz vallahi iyi değilsiniz ha. Bir şey söyleyeyim mi? Oğlum Onur'un arabası. Onur'un arabası yakışıklıydı oğlum ya. Bizimkine bak vallahi tam tam gariban Renault'su ha.
Hadi gidin.
Ya ya Kamil gidiyor.
Aa araba var orada.
Drop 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 drop.
Aha abi. Abi. Direkt mi gideyim abi?
Evin orada. Rush.
Bence evlerdeler.
Tamam.
Yok bu araba ge- devam et devam et devam et.
Abi evde evdeler abi onlar.
Tamam evden oynayalım.
O uzun bina var ya abi, uzun binadan.
Onur evden atladı.
Abi bir tanesi burada, ayak izi var.
Kaçıyor. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Manyak mısın?
<laughs> Nereye kaçan lan gerizekalı?
Şuraya kadar geldik kardeşim, ayıp oluyor ya. Vallahi beğenmedi biz bu ha. Hadi binin gidelim abi ya.
Üç kişi kaldı.
Hadi gidelim anca buluruz.
Tavuk alalım.
Cafer yine mi sen sürüyorsun ya? Cafer bir git oğlum ya.
<laughs> Abi çok hızlı bırak.
Ya Allah Allah. Aa yukarıda, solda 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 arkada.
Watch out!
Onur ağaç altında, canı bir artık. Şurada aynen aynen aynen. İstersen dur yıkıverelim, ister yürü. Ay Dilara.
Abi bu bayıldı.
Dilara.
Adamlar nerede?
Gazel düştü bağlara.
Adamlar burada bir yerde abi, bayıldı.
Evdedir ya.
Son kez
Şuraya çıksana
Marked a
geliyorum, çıkın. Ya
Onur bir.
location.
çıkın ya çıkın.
Çık oraya bir, orada adam oraya mı yattılar
Ya çıkın. Çıkın.
Yattı.
ki?
Serdar kardeşim.
Dedim ama susturucuyla sıktı diye.
Gerçekten çok merak ettim bu adam nerede ya.
A few moments later.
Oğlum böyle hiç hiç bulamayız lan.
Watch out!
Lan gel nasıl alan daralacak gel ya. Yorulmadım oğlum.
Bak. Şş. Kardeşlerim siz üşüdünüz, gelin. Aa sıktı. Ulan şş.
Aa.
Aha abi bana sıktı abi arkada.
Marked a location.
Oğlum bir saattir neredesin lan?
Neredesiniz lan? Nerede?
Atlayın da tavalayalım şunu, atlayın.
Topla bizi bacanak.
Abi siz gidin tavayla, ben tüfekle en azından birinciliği vermeyeyim.
Oğlum binsene.
Şu ağacın orada bence. Salak hala kanatla sıkacağım diye uğraşıyor.
Solda solda solda, şurada şurada şurada. Dur dur.
Watch out!
Hadi bakayım.
Ulan var ya, yanlışlama adamı ateş ettim ya, tavayı alamamışım elime.
Evet arkadaşlar, bu güzel ve keyifli oyunda bizlere eşlik ettiğiniz için bizler sizlere çok teşekkür ederiz. Konsey ekibi olarak videolarımız gelmeye devam edecek. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın dostlarım.